Herkese selam arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bedava eşyayı göstereceğiz ve kullanacağız. Ama önce şu Roblox bir düzelsin. Ben bir F beş at atmama gerek kalmadı. Şuradan önce çıkıyoruz. Shop'a giriyoruz. Ve baktığımızda böyle Fencing we don't we. Ve arkadaşlar gelin sizle bakalım. Oyunda nasıl gözüküyor ona da bakacağız. Merak etmeyin. Şuradan bulalım belki. Ve taktık. Şimdi arkadaşlar bir oyuna girip geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamızda böyle duruyor. Harpy Fencing'e girmiştim. Ondan da bir maç atmak istiyorum. Ve parsel çıktı. Bugün video gelir mi bilmiyorum. Çünkü yani e, çok yorgunum. Okullar da var. Ama bugün okul olmadığı için arkana ışınlanır diyor. Dur. Kafasını. Taze bir Bloxy Cola içerek gününü... Ana kafasına düştü. Adam kafasına gelince yükü çok ağır oldu. Yarma gidiyorum dedi. Çok mantıklı. Bir önce dev yapacak. Kim? Ha, bu yaptı. İki ev yer değiştirecek. Ev mi var oğlum? Bir zemin camdan yapılmış. Kim yapıldıysa vallahi gitti. Cam kırılıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Belki değildir umarım. Değilmiş. Dın dırın dırın dın dın dırın dırın. Zıplıyoruz.
Yaralı düşmüş.
Dın dırın dırın dın. Aa, arı kovanı geldi. Orada olan ben. Aa, yok oğlum, orayı zemin saymışlar öyle. O ağaca çıkılsa bence iyi bir şey olabilir. Birisi Paskalya tersini. Tamam kanki. Niye sen o kadar uzağa zıplıyorsun? Ve altımız niye yumurta oldu? Can çalan. Ama kanka ben çalamıyorum. Dikkat lag saldırısı. Bak çalamıyorum. İki oyuncu yer değiştirdi diyor. Birisi görünmez oldu, ben olmayayım. Ben çok havalıyım çünkü. Bir zemin alçalacak. Ben alçalmayayım yeter. Aa, aa yok alçalmış. Bir zemine yılbaşı erken gelmiş. Oğlum zemin yok ki. Zemin yok yok. Bir zemin camdan yapılmış. Benimki yumurtadan yapılmış kanki.
Belki değil. Tamam. Disco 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 disco. Ben can çalan oldum. Zeminim büyürse bir şeyler yapabilirim. Hayır, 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 hayır. Oğlum sakın olmasın. Ee, birinin evi gidecek sanırım. Birisi dükkan açıyor. Ben, ben. Ben açıyorum dükkan. Dükkanı açan benim. Aşağı uçan o. Panzehir. Panzehir de verdiler elime. Ne yapacağım ben bunu? Ona. Kanka sen çıkabilir misin? Matematik sınavına hazır değil. Ben hazırım. Aa, seksen bir oğlum. Ben klavye açılsın. seksen bir. Dikkat, keskin nişancı var. Nesi buz? Hayır oğlum. Kim keskin nişancıysa vurmasın please. Benim plate'i bir şey. yirmi A gitti. Hayır. Ben sen yine ananı babanı karını kocanı. Süper insan bari bana gelsin. Can çalan olurum. Aha. Yukarısı açık mı? Yukarısı açık mı? Açıkmış be. Altı boşluk ama. Şöyle yavaş yavaş. Oğlum ben böyle yiyeyim lan. Buraya da çıktım. Hayır. Olmaz abi. Birisi geniş, ben olmayayım yeter. Ben olmadım. <laughs> Olmuş. Titremeye başladın. Yo. Tam da zıplarken titredim. Acaba tam patlarken panzehir içsem ne olur? Şu an onu merak ettim. Şu buz beni bir bırakırsa. Paskalya tavşanı bir de ben alıyormuşum. Lan panzehiri... E, aa, patlama sürem geçti. E o zaman süper tavşan mayın. Mayını da ben koymayacağım. Güvenlik duvarı inşa edilecek diyor. Oraya belki zıplayabilirim. Altı olsa. E tamam ya, ben dinlenebilirim. Yorulmuştum. O mu? O olsa Üllimina kim? Nerede Üllimina? Söyleyin alayım ya. Ha, patlayan kılıç. Don't touch the slicky slime. Slime'a dokunma diyor. Aa, onun aşağısı slime oldu.
Ha, şarkının. Kanka, kanka yapacağın işe kanka. Ana. Oğlum orası slime. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.